Çalçene Gündem kanalından hepinize merhabalar. Bugünün son haberleriyle tekrar karşınızdayız. Bugün yine sıcak bir konuyla geldik. Trabzonspor'un transferdeki hareketliliği ve yani son günlerde dilden dile dolaşan o flash iddia.
Evet, Trabzonspor yeni sezona bayağı iddialı hazırlanır gibi görünüyor.
Aynen öyle. Zaten hani hücum hattına Paul Onuachu'yu aldılar, Felipe Augusto geldi. İyi transferlerdi bunlar.
Kesinlikle.
Ama duracak gibi değiller anlaşılan. Fısıltı gazetesine göre şimdi gözlerini dünyaca ünlü bir isme dikmişler. Anthony Martial.
Martial ismi evet bayağı heyecan verici.
Gel bu iddiayı biraz deşelim bakalım. Oyuncu kimdir, ne yapabilir, Trabzonspor'a uyar mı? Özellikle transfer kulislerini seven sizler için ilginç detaylar olabilir.
Olabilir tabii.
Şimdi takım Erzurum kampını bitirdi, değil mi? 5 hazırlık maçı oynadılar orada.
Evet, iki galibiyet, iki beraberlik, bir de mağlubiyet aldılar sanırım. Fena bir başlangıç sayılmaz hazırlık dönemi için.
Aynen. Fatih Tekke Hoca'nın da özellikle hücuma bir takviye daha istediği biliniyordu zaten. İşte tam bu noktada Martial ismi gündeme bomba gibi düştü.
Aynen öyle. Şu an Yunanistan'da AEK'da oynuyor biliyorsun, Fransız Yıldız. Yani söylentiler bayağı ciddi.
Sadece söylenti mi peki yoksa biraz daha fazlası mı var?
Şöyle deniyor, teknik heyet transfere onay vermiş. Hatta oyuncunun menajeriyle ilk temas da kurulmuş. Yani sadece bir dedikodu değil gibi alttan alta bir çalışma var sanki.
İşte burası gerçekten ilginçleşiyor, değil mi? Çünkü gelen bilgilere göre Martial da Süper Lig fikrine hani sıcak bakıyormuş.
Bu ilginç. Başka teklifler de vardır mutlaka Avrupa'dan.
Var deniyor, evet, ama oyuncu için öncelik şeymiş, sunulan proje ve garanti forma şansı. Yani düzenli oynamak istiyor anlaşılan.
E tabii 29 yaşında, kariyerinin bu döneminde belki yeniden bir çıkış arıyor, istikrar arıyor olabilir. Mantıklı yani.
Kesinlikle. Zaten potansiyeli belli bir oyuncu geçmişine bakınca. Lyon altyapısı, sonra o müthiş Manchester United transferi.
Evet, 2015'ti galiba. 60 milyon euro. O zamanlar acayip paraydı. Bütün dünya konuşmuştu.
Aynen. Beklentiler çok yüksekti ama hani Premier Lig'de belki o istikrarı tam yakalayamadı zaman zaman. Baskı, rekabet.
E tabii Premier Lig kolay değil. Ama yine de 300'den fazla maç, 88 gol. Yani bu rakamlar bile kalitesini gösteriyor aslında. Az buz değil.
Peki geçen sezon AEK'da ne yaptı?
Orada sanki yeniden doğdu diyebiliriz. Yunanistan'da 23 maç oynamış, 9 gol, 2 asist. Yani toplam 11 gole direkt katkısı var.
Hiç fena değil, kendini bulmuş orada demek ki.
Öyle görünüyor. Piyasa değeri de şu an 7,5 milyon euro civarı diyorlar. Sözleşmesi de 2027'ye kadarmış AEK ile.
Bu da transferin maliyetini belirleyecek tabii. Pazarlık gerektirecek bir durum.
Tabii bonservis meselesi var işin içinde.
Peki diyelim ki oldu bu transfer. Trabzonspor için, hatta Süper Lig için ne ifade eder sence?
Yani sadece gol atmaz herhalde Martial. O tecrübe, o Premier Lig havası, kulübün uluslararası profiline de katkısı olur bence.
Kesinlikle. Daha geniş bakarsak yani böyle bir yıldızın gelmesi ligin genel havasını değiştirir. Marka değeri artar, izlenirlik artar. Belki diğer takımları da tetikler. Hani daha büyük isimlere yönelme konusunda. Rekabet kızışır.
Çok doğru bir nokta. Ama madalyonun öbür yüzü de var tabii. Büyük isimler hep büyük beklenti demek. Başarı garanti değil sonuçta.
Aynen öyle. Uyum süreci çok kritik. Takıma adapte olabilecek mi? Fatih Tekke'nin sistemine uyacak mı? Bunlar hep soru işareti.
Takım kimyası meselesi var bir de. Soyunma odası dengeleri nasıl etkilenir? Sadece isimle olmuyor bu işler.
Kesinlikle. Bir de Türkiye'deki atmosfer, hani medya ilgisi, baskı, bunlara alışması lazım. Süper Lig'in de kendine göre bir sertliği, bir temposu var. Yetenek tek başına yetmeyebilir. O adaptasyon süreci belirleyici olacak.
Çok haklısın. Üzerine bayağı düşünmek lazım. Peki son olarak şöyle bir soru atayım ortaya hem sana hem de bizi dinleyenlere. Sizce Anthony Martial gibi hani kariyerinde zirveyi de görmüş, inişlerde yaşamış bir oyuncunun Süper Lig'e gelme ihtimali ligimizin imajı için, rekabet gücü için nasıl bir mesaj veriyor olabilir? Bu tür yıldız hamleleri Türk futbolunun vitrinini nasıl etkiler sizce? Üzerine düşünmeye değer bence.
Güzel bir soru, evet. Dinleyicilerimiz de yorumlarda belirtebilir fikirlerini.
Kesinlikle. Bekliyoruz yorumlarınızı. Şimdilik bizden bu kadar. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bizi beklemede kalın. Tekrar görüşmek dileğiyle.